on Muharrem Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadetinin yıl dönümünü hep birlikte idrak ettik. Geçenlerde gene burada Dede Korkut şeyde oturduk. Ee, yetmiş iki şehitle birlikte e, Kerbela'da uğradıkları zulmün e, yıl dönümünde onu bir e, idrak ettik. Ve tabii başta tüm e, yani şehitlerimizin ve Kerbela şehitlerimizin, tüm geçmiş şehitlerimizin hepsine rahmet diliyoruz. Malatya'mız hakikaten e, emin adımlarla ayağa kalkıyor. Hiç tereddütümüz olmasın. Ee, özellikle rezerv alanlarına önem verdik. Hakikaten bu da devletin imkanlarıyla, bu da bir güzel bir imkandı. Ee, belediye başkanlarımızla e, ilk geldiğimizde hemen anlaşmıştık seçim döneminde. Gelir gelmez yapacağımız ilk bu iş dedik. Hakikaten ilk mecliste beş tane, beş taneydi değil mi Eyüp Bey? Beş tane imar düzenlemesi yaptık e, ve hemen e, başladık.
Her insanın kaderi yalnızca tabii ki kendi çabasıyla e, değil, tüm şehrin ortak sorumluluğuyla şekilleniyorsa şehrin gelişmişliği de yine ortak akıl çabasıyla birlikte o şehir için dertlenmeyle olgunlaşacak bir durum. Geçen programlarda da bahsetmiştik. Ee, yöneten ve yönetilenler olarak hiçbirimizin artık naz makamında değil, niyaz makamında olması lazım. Bu niyaz gerek dua ile, gerek fiili çalışmayla kendini zaten göstermektedir. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Sami Er'in, aynı zamanda Kent Konseyi Başkanımız. Bugün buradaki V T R ile bir bakıma Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin e, hesap verebilirliğini de ortaya koyması bakımından önemli.
bin sekiz yüz ellili yıllarda inşa edilmeye başlanmış bir şehir, bugün iki yüz yıl geçmiş. Cenab-ı Allah bir akşam bir gündüz iki depremle yerle yeksan etmiş. E bunu iki yılda yapmanın çok mümkün olmadığını da görmekte fayda var. Yani bu e, zaman istiyor. Hala Düzce depreminden kalan mahkemelerin devam ettiğini hepimiz biliyoruz. Yani Malatya'da hala beş bine yakın dava devam ediyor.
Bildiğim kadarıyla Yeşilyurt Belediyesi'nde şu anda üç yüz yetmiş üç yüz seksen tane, e, keza Battalgazi Belediyesi tarafında da öyle. Yani e, ruhsat var, projesi inceleme devam eden. E, bu noktada hani bu dilekçe sayısı ve başvuru sayısının fazlalığı bakanlığımızın kararında herhangi bir değişiklik e, olabilir.
Sanat okulunun tüm arazilerinin sanat okuluna verilmesini, çünkü bir okulun e, Sanat okulu da üniversite düzeyinde eğitim veren ve şu anda öğrenci kapasitesi de yüzde yetmişlere varan ve Yeşiltepe'de geçici bir okula sürgün gönderilen öğrenciler var.
Sürekli negatif bir pompalama, pompalamak yerine pozitif olmanın da kıymetli olduğu kanaatindeyim. Çalışmalar açısından çok kıymetli. Bu yüzden başkanım, sizin az önceki söylediğiniz cümle, beraber karar alacağız cümlesi çok kıymetli. Birçok şeyden bu hazırının bilgi sahibi olması yaklaşık yüzde belki yetmiş seksene tekabül ediyor bizim alanlarımız.
Şehir merkezine geçen çevre yolun alt geçitleri de Karayolları Genel Müdürlüğü'ne yaptırılabilirse uzun vadede şehir için yapılacak en güzel hizmetlerden biri olur. Bostanbaşı, Fabrika, İtfaiye Kavşağı ve Dede Korkut kavşakları alt geçit teknik olarak mümkünse yapılırsa şehrin trafiği için e, geleceğe dair güzel çalışmalar olur.
Gaziantep, Hatay ve Maraş, bunlar Halep'le, İdlib'le kardeş şehir protokolü imzaladılar. Ve bir park yaptılar, bir kavşak yaptılar veyahut da temizlik aracı falan hediye ettiler. Bu da şehrin marka tanıtımı açısından çok önemli. Aynı zamanda orada çok ciddi bir iş potansiyeli var. Biz de konut, buradaki Malatya'daki konut stoğumuz son iki yılda yapmış olduklarımız, hani esnafımız, sanayicimizle beraber orada ciddi anlamda işler olacağına inanıyorum.
Söğütlü Cami inşaatı nasıl gidiyor? Ee, ayrıca e, şeker fabrikasında yapılacak Büyük Cuma Camisi için veya külliye için e, neler söyleyebilirsiniz? Bir e, müjde verebilir misiniz? Ne durumdayız bu konuda?
Şehir merkezindeki esnafımızın bir an evvel taşınması gerekiyor. Şehire hareketlilik gelsin. İkizce'yi gezdim, gördüm. Çarmuzu'yu gezdim, gördüm. E, Temelli Caddesi'ne gittim. O bölgeleri e, ziyaret ettim. Yani o TOKİ yapılan yerleri gördüm. Daha çok yapılacak çok iş var. Ama oralara insanlar taşınması lazım bir an evvel. Konteyner evlerinden çıkması lazım.
Katılımcı belediyecilik vizyonunda Genç Bakış Meclisimizi oy birliğiyle kabul ettiğimiz Turgut Özal Tıp Merkezi'ne Şifa Sofrası projemizi siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Projeyi sizlere tekrardan hatırlatmak için söz aldım. Teşekkür ediyorum.
Katkılarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdınız.
Peki, cümleten hayırlı akşamlar. Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.